Ben köşede inebilirim.
Aa, doğru, ben öyle basıp gidiyordum. Biri görse sıkıntı tabii. Burası mı? Tamam. Dikkat et kendine. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Çetin, kurban olayım. Hadi gel içeri girelim. Hadi delirme, hadi.
Bak hala ortada yok. Görüyor musun? Gelsin canını okuyacağım ama.
Tamam evde okursun canım. Bak sokak ortasında rezil olacağız. Biri görecek. Hadi gel kurban olayım.
Ya Nesrin kimse yok ya. Allah Allah. Şimdi babamın yanında olay mı çıksın? Adamın tansiyonu 1000'e çıkacak, sonra işin yoksa sabahlara kadar acillerde sürün. Ne duruyorsun orada? Gel, gel, gel buraya. Gel buraya. Nasıl Hazal nasıl? Çıktım hastaneden.
Evet.
Kız sen kimi kandırıyorsun? Ha? Kimi kandırıyorsun? Gittim ben Hazal'a, gittim. Seni görmemiş bile. Bütün gece uyumadı bu ev ahalisi var ya, bütün gece uyumadı. Tek kelime cevap ver bana. Neredeydin? Kız delirtme beni. Kimleydin bütün gece?
Tamam tamam delirme Allah Allah.
Ya Nesrin, bir evin kızı gece eve nasıl gelmez ya? Ne demek ya bu?
Tamam ben konuşacağım, sakin ol. Geç. Bir dellenme hemen ya.
Seninle işimiz bitmedi daha Feraye Hanım. Konuşacağım seninle.
Tam işine bak hadi.
Çetin!
Buyurun.
Gel. Ne haber?
İyidir vallahi. Ne olsun? Aynı. Devam işler falan.
Neden bağırıyorsun sokak ortasında kıza?
Ha, gürültü ettik biraz, kusura bakmayın. Aile meselesi. Biz içimizde hallederiz artık.
Bir şey varsa Çetin alır karşına insan gibi konuşursun. Değil mi? Kocaman kız. Belki bir derdi var.
Yok yani bir derdi yok aslında ama. Neyse tutmayayım ben sizi Ateş Bey. İşiniz gücünüz vardır.
Var. Var.
Hayırlı günler. Sana ne oluyorsa.